Anne, ben kapının şifresini kırdım. Yani anahtarını cebinden bile çıkarmadın değil mi?
Evet. Oğlum ne yapıyorsun?
Anne, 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 anne.
Ee, şuna basayım. Nerede bu?
Sesli mesajı okumak için yetmiş sekiz yazınız. Anne, biliyor musun? Ben kendi kulaklığımı hackledim ve bir tane adamdan on milyon T L çalıp iki tane de roketi satın aldım. Ve altı tane de villamız var ve iki tane de Porsche.
Oğlum sen yapmışsın bizi bildiğin zengine döndürdün de. Senin bu yaptıkların valla ölüme kadar gider.
Anne bir şey bir, bir de bir şey diyeceğim.
Hapishaneye.
Ben NASA'yı satın aldım.
Ev.
NASA.
NASA bildiğin uzay bilimi olan NASA.
Ha.
Uzay. E o zaman roketler de otomatikten bize geçiyor. Gel ben seni bir açık havaya çıkartayım. Gel. Gel misin?
Yok anne. Almayayım.
Ya, bak şimdi villamıza gidelim.
Almayayım.
Bak ne güzel.
Dur bir saniye. Şu müziğin sesini açayım ben.
Şunu kulaklığa bağlayalım. Ablacığım kulaklığını ver bakayım.
Anne yapma da sesini kısayım, kulağım patlayacak.
Bıyak, bıyak.
Ama bu benim bilgisayarım.
Ama bu benim. Ya bir aç.
on iki bin T L daha çaldım.
Bıyak, bıyak, bıyak. Aferin, aferin.
Anne.
Gel bir, gel aç.
Bari bilgisayarımı kapatayım. Şarjım biter.
Ben kapatıyorum.
Hayır sen bilmezsin. Gizli şifre koydum kapatmak için. O da.
Hadi gel seni açık havaya götüreyim. Beni takip et.
Üstüne teknolojik alet olabilir mi?
Hayır. Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Gidiyorum.